İşletmelerde dağıtım kanallarının planlanması eğitimimize hoş geldiniz. Ben doktor öğretim üyesi Hakan Küçüksaraç. Konuyu geniş çaplı olarak tüm ayrıntılarıyla ele almaya çalışacağız. Şimdi başlayalım. Müşterilerin talep ettiği ürün hizmetin müşterilere ulaştırılmasında en önemli vasıtalar doğal olarak dağıtım kanallarıdır. Tedarik zinciri yönetiminin amacı müşteri isteklerini en iyilemek olduğundan dolayı bu isteğe ulaşabilme noktasında dağıtım kanallarının işlevini doğru bir şekilde yerine getirmesi gerekmektedir. Günümüzde dünyanın küçülmesi, küreselleşme dediğimiz kavram dolayısıyla müşterinin istediği ürün hizmetle ilgili daha bilinçli olması, ürün hizmet sunumundan farklı alternatiflerin artması, müşteri isteklerini karşılama ve bu istekleri karşılama için harcanan çabaların yoğun rekabetin de makul bir maliyetle gerçekleştirilmesi çalışmalarının gerekliliğini ortaya çıkarmıştır. Bu çabalar bütününe genel olarak bakıldığında ise problemin giderek karmaşıklaştığı da görülebilir. Yani değişen pazar koşulları var, tüketici yapıları bilinci değişiklik gösteriyor, işletmelerin kullandıkları teknolojiler, iş yapış şekilleri değişiyor. Dolayısıyla bir taraftan bu değişime uyum sağlama çabası var, bir taraftan da yoğun ve giderek artan rekabet konuları var. Ürünlerin üretildikten sonra son kullanıcıya ulaştırılana kadar olan faaliyetler bütününe dağıtım, bu faaliyetleri yerine getiren birimlere de dağıtım kanalı denir demiştik daha önce. Dağıtım kanalı seçimi ve stratejileriyle yine devam ediyoruz. İyi bir dağıtım stratejisi belirlemek birçok ayrıntıyı gerektirirken heyecan verici ve uzun soluklu mücadele gerektiren de bir iştir aynı zamanda. Literatürde hedef pazarlara ürünleri sunacak bir dağıtım sisteminin belirlenmesine temel olacak dağıtım stratejisinin 5 adımla belirlenebileceği belirtilmiştir. Bu adımlar tabii ki bu kaynaklara göre değişiyor, bazı yaklaşımlara, eğilimlere göre değişiyor ama genel olarak ifade edilen ortaklaşa 5 adımdan bahsedebiliriz. Amaç uyumsuzluğunda olduğu gibi rollerden kaynaklı uyumsuzluk ve çatışma ortamı da ancak kontratlar sayesinde ortadan kaldırılabilir. Rol dağılımında üzerinde anlaşma sağlanması gereken 4 temel nokta bulunmaktadır. Bunlar hizmet verilecek müşteri grubu, hizmet verilecek bölge, üyelerin üstleneceği fonksiyonlar ve görevler, üyelerin kullanacağı teknoloji. Şimdi sipariş işleme merkezinden bahsedelim. Sipariş işleme merkezi genel olarak internet veya mobil uygulamalar üzerinden adet bazında satış yapılan sistemlerde siparişlerin alındığı ve sevk edilmek üzere hazırlandığı depolar olarak ifade edilmektedir. Klasik depo yaklaşımında depolama faaliyetlerinin amacı mümkün olan en kısa çevrim süresinde ve en düşük maliyette doğru müşterinin doğru ürünün doğru miktarda, doğru bir şekilde ve doğru yerde bulunmasını ve takip edilmesini sağlamaktır. Eğitime katıldığınız için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.